O şemsiyeyi ver yağmur başladı.
Tamam. Şimdi yeni kanal fotosunu çekiyorum. Yeni kanal fotosu güzel olmasını istiyorum. O yüzden biraz şu. Bu ledim ışığı. Ya da şimdi biraz. Evet, şimdi çekişi var. Döndürelim bir de. Öyle mi daha? Tamam bakın şimdi yapıyorum. Çekeceğim. Hazır mıyız? Çok güzel bir foto olmasını istiyorum. Artık yeni bir profil çektim. Güzel oldu. Ben kötü çevirmeyi düşünmüştüm ama. Neyse şimdi. Ay abone oldum kişiler gözükmesin. Ay abone oldum. 39 abone olmuşuz lan. Evet. Tamam. Video şekli mi? Yeni kanal fotosu güzel mi acaba? Lan yeni bir şey çıkmış. Yeni kanal fotosu. Ama buradakini değil. Arkadakini değiştireceğim. Arkadaki gerçekten çok kötü. Arasından nerede? Çay nerede lan? Çay yok. Resimler. Kamera. Aha çay. Çay. Güzel çekin. Ama bu da burada güzel olmadı. Bakalım nasıl olacak. Çay. Çay nasıl durdu acaba? Gerçekten çok kötü. Çay gerçekten çok kötü durdu orada. Neyse o çayı da içelim bari. Bir dakika. Bir dakika. Hayır. Hayır. Hayır ülkeler. Ülkeler okulda 9. Ne ala? Düzelmeler biraz düzelmiş. Ne yapayım? Bu ne lan? Sizin ben çekeceğiniz şey. Abi anime hiç hiç sevmiyorum anime ama bunu bazen bir karşıma çıkıyor. Oğlum bunu kim çekti? Neyse boş.